Neşet Ertaş. Sabreyle ey gönül, sabırsız olma. Cümleyi gönlüne yar eden vardır. Darda kaldım diye ümitsiz olma. Yok iken dünyayı var eden vardır. Kıta 1, La ilahe illallah. İkinci kıtaya geliyor. Öz gönülden bizim yarimiz olan, sevdası sinede narımız olan, şu çarkı dünyada birimiz olan, doğup şu cihanı nur eden vardır. Muhammedur Resulullah. Abi şair var ya, bak hiç isim zikretmeden, acayip adamlar bunlar ya. Acayip adamlar ya. Sen şunu desen var ya, ben büyük milletim çünkü Neşet Ertaş'ım var desem, dava sabit. Başka delile ihtiyaç yok.
Sabreyle gönül gönül.